Merhaba, ben Ihlamur Konağı Huzurevi ve Yaşlı Bakım Merkezi Müdürü Name Gürpınar. Bugün sizlere Ihlamur Konağı'nda sunduğumuz hizmetlerden ve kurumumuzun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ihlamur Konağı 156 kişilik konaklama kapasitesiyle otel konforunda tasarlanmış odalara sahiptir. Her odamızda banyo, televizyon, buzdolabı, telefon ve acil çağrı butonu bulunmaktadır. Misafirlerimizin sağlığı bizim için en önemli önceliklerden bir tanesi. Bu yüzden huzur evimizde tam zamanlı bir hekim, 7/24 hemşirelik hizmeti ve fizyoterapistimizle birlikte kesintisiz bir sağlık hizmeti sunuyoruz. Sakinlerimizin sosyal hayatlarında kalmaları bizler için çok önemli. Spor ve yoga faaliyetlerinden, el sanatları atölyelerine, çocuklarla etkileşimli programlardan kültürel etkinliklere kadar birçok aktivite düzenliyoruz. Beslenme konusuna da büyük önem veriyoruz. Kendi mutfağımızda aşçılarımız tarafından diyetisyenimizin hazırladığı sağlıklı ve dengeli menülerle yemeklerimizi özenle hazırlıyoruz. Misafirlerimizin 4000 metrekarelik yemyeşil bahçemizde kamelyalar altında keyifli sohbetler edebilecekleri, doğayla iç içe vakit geçirebilecekleri özel alanlar oluşturduk. Biz Ihlamur Konağı olarak sadece bir huzurevi değil, aynı zamanda büyük bir aileyiz. Uzun yıllardır bizimle çalışan deneyimli kadromuzla sakinlerimizin mutluluğunu ve sağlığını her zaman ön planda tutuyoruz. Bizi takip etmeye devam edin çünkü burada hayat dolu bir yaşlılık mümkün.